İdare teşkilatı, idarenin iskeletidir. Bu iskeletin kurulumuyla işletilmesi belirli kurallara bağlı olarak gerçekleşir. Nasıl ki bir iskelette farklı organlar bulunmasına rağmen bir bütünlük söz konusuysa, idare teşkilatı da parçalı bir yapıdan oluşmasına karşın bir bütündür. Türk İdare Teşkilatı'na hakim olan ilkeler, İdârenin Kanuniliği, merkezden yönetim ve yetki genişliği, yerinden yönetim, kamu tüzel kişiliği ve İdârenin Bütünlüğü ilkeleridir. İdârenin bütünlüğü, hiyerarşi, idari vesayet ve özerklikle sağlanır. Türkiye Cumhuriyeti İdari Teşkilatı, devlet idaresi, yerel yönetimler, kamu kurumları ve kamu kurumu niteliğinde meslek kuruluşlarından meydana gelir. İdare hukukunda devlet idaresi yani merkezi idare, yasama, yürütme ve yargı organlarının tamamını değil, yalnızca yürütme organını ifade eder. Bu bağlamda merkezi idare, Başkent Teşkilatı ve taşra teşkilatından oluşur. Bu programı izledikten sonra Türk İdare Teşkilatı'na hakim olan ilkelerin neler olduğu ve İdare Teşkilatı'nın merkezi idare ayağının hangi birimlerden oluştuğu sorularına cevap bulabileceksiniz.
İdare teşkilatının kuruluş ve işletilmesi bazı kurallara tabidir. Bu kuralların ilki İdârenin Kanuniliği ilkesidir. Söz konusu ilke, idarenin kuruluş ve görevlerinin kanunlarla düzenlenmesi anlamına gelir. İkinci olarak merkezden yönetim ilkesi, tüm kamu hizmetlerinin devlet kamu tüzel kişiliği tarafından yerine getirilmesini ifade eder. Merkezden yönetim ilkesi gereğince idari teşkilat başkent ve taşra teşkilatı şeklinde örgütlenir. Merkezden yönetimin devlet yönetiminde birliği sağlama ya da kamu hizmetlerinin ülkeye eşit biçimce yayılmasını sağlama gibi bazı faydaları bulunur. Ancak bunun yanında bürokrasiye neden olma veya demokrasi esaslarıyla bağdaşmama gibi sakıncaları da mevcuttur. Bu sakıncaların etkisini azaltmak adına yetki genişliği uygulaması geliştirilmiştir. Yetki genişliği, merkez adına karar almaya yetkili kılınmış yüksek düzeydeki şefin ya da şeflerin karar alma ve uygulama yetkilerinden bazılarının kendi hiyerarşik denetimleri altında kullanılmak üzere başkentteki veya taşradaki bazı yüksek memurlara aktarılmasıdır. Yerinden yönetim ilkesi ise bazı kamu hizmetlerinin devlet dışındaki kamu tüzel kişilerce yürütülmesini ifade eder. Yerinden yönetimin bürokrasiyi azaltma ya da demokratik hukuk devletinin yaşama geçirilmesini sağlama gibi faydaları vardır. Ancak bunun yanında üniter devletlerde ülke birliğini tehdit altına sokma veya yerinden yönetim idarelerinin mali sıkıntılar yaşamasının muhtemel olması gibi sakıncaları da bulunur.
İdarenin kamu tüzel kişiliklerinden oluşması ilkesi hukuk devletinin doğal bir sonucudur. İdare hukukunda hak sahipleri ancak tüzel kişilerdir. Kamu tüzel kişileri, özel hukuk tüzel kişilerine göre çeşitli yetki ve ayrıcalıklara sahip olmakla birlikte daha sıkı bir denetime tabidir. Anayasanın 123. maddesi gereğince idare kuruluş ve görevleriyle bir bütündür. Buna İdârenin Bütünlüğü İlkesi adı verilir. İdarenin bütünlüğü, hiyerarşi, idari vesayet ve özerklik hukuki enstrümanlarıyla sağlanır. İdare hukukunda merkezi idare denilen devlet idaresi sadece yürütme organını ifade eder. Merkezi İdare Teşkilatı, Başkent Teşkilatı ve Taşra Teşkilatı şeklinde ikiye ayrılır. Başkent Teşkilatı, devlet idaresinin yürüttüğü kamu hizmetlerinin planlanıp kararlaştırıldığı bölümdür. Başkent Teşkilatı da kendi içerisinde icracı birimler ve yardımcı kuruluşlar şeklinde ikiye ayrılır. Başkent Teşkilatı'ndaki icracı birimler, Cumhurbaşkanlığı ve Bakanlar Kurulu'dur. Başkent Teşkilatı'ndaki yardımcı kuruluşlar, Milli Güvenlik Kurulu, Danıştay, Sayıştay, Devlet Denetleme Kurulu, Ekonomik ve Sosyal Konsey ile Kamu Denetçiliği Kurumu'dur. Milli Güvenlik Kurulu, askerler ve siyasilerin birlikte karar aldıkları bir kuruldur. Ancak danışma niteliğinde kararlar alabilir. Milli Güvenlik Kurulu, Cumhurbaşkanı Başkanlığında Cumhurbaşkanı Yardımcıları, Genelkurmay Başkanı, Milli Savunma Bakanı, Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı ve Dışişleri Bakanı ile Kara, Hava ve Deniz Kuvvetleri Komutanı'ndan oluşur. Danıştay en yüksek sivil idari mahkemedir. Aynı zamanda Devlet Genel İdaresi'nin en yüksek danışma ve inceleme kuruluşudur. Sayıştay, merkezi yönetim bütçesi kapsamındaki kamu idareleri ile sosyal güvenlik kurumlarının bütün gelir ve giderleriyle mallarını Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetler. Devlet Denetleme Kurulu ise diğer yardımcı kurullardan farklı olarak Cumhurbaşkanlığı örgütü içinde yer alır. Kendisine verilen görevleri yapabilmesi için Cumhurbaşkanı tarafından açıkça yetkilendirilmesi gerekmektedir. Ekonomik ve sosyal politikaların oluşturulmasında toplumsal uzlaşma ve işbirliğini sağlamak için ise Ekonomik ve Sosyal Konsey kurulmuştur. Son olarak Kamu Denetçiliği, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na bağlı olarak kurulan yardımcı kuruluşlar arasındadır. Merkezi idarenin ülkenin tümüne yayılmış örgütüne Taşra Teşkilatı adı verilir. Taşra Teşkilatı, İl Genel İdaresi, İlçe İdaresi ve Merkezi İdarenin bölge teşkilatlarından oluşur. Merkezi İdarenin Taşra Teşkilatı'nın ilk basamağını İl Genel İdareleri oluşturur. İl Genel İdaresi, Vali, İl İdare Başkanları ve İl İdare Kurulu'ndan meydana gelir. Vali, il idaresinin başı, yani il sınırları içinde en büyük mülki amirdir. İldeki merkezi idare kuruluşlarının il içindeki örgütlerinin başında bulunan yüksek memurlara da il idare başkanları adı verilir.
Valinin başkanlığında il idare başkanlarından oluşan kurula İl İdare Kurulu denir. Merkezi idarenin taşra teşkilatının ikinci basamağını ilçe idaresi oluşturur. İlçe idaresi kaymakam, ilçe idare başkanları ve ilçe idare kurulundan oluşur. İlçe idaresinin başı olan kaymakam görevlerini valinin gözetimi ve denetimi altında yapar. İlçe idaresinde yer alan bakanlık taşra kuruluşlarının başında bulunan memurlara ilçe şube başkanları denir. İlçe İdare Kurulu kaymakamın başkanlığı altında ilçe idare başkanlarından oluşur. İl merkezi ile o il içerisinde hiçbir ilçeye bağlı olmayan bucak ve köylerin oluşturduğu alana merkez ilçe adı verilir. Buranın yönetiminden ise vali sorumludur. Merkezi idare ile ilgili bazı kuruluşların, taşra teşkilatlarının il sınırlarını aşacak biçimde kuruldukları görülür. Bunlara da merkezi idarenin bölge teşkilatları adı verilir.
Türkiye Cumhuriyeti İdare Teşkilatı'na İdârenin Kanuniliği, merkezden yönetim ve yetki genişliği, yerinden yönetim, idarenin kamu tüzel kişilerinden oluşması ve İdârenin Bütünlüğü ilkeleri hakimdir. İdârenin Bütünlüğü ilkesi hiyerarşi, vesayet ve özerklik hukuki kurumlarıyla sağlanır. Türk İdari Teşkilatı, devlet idaresi, yerel yönetimler, kamu kurumları ve kamu kurumu niteliğinde meslek kuruluşlarından meydana gelir. Devlet idaresi de Başkent Teşkilatı ve Taşra Teşkilatı şeklinde ikiye ayrılır. Başkent Teşkilatı'nda icracı birimler yani Cumhurbaşkanlığı, bakanlıklarla yardımcı kuruluşlar bulunur. Taşra Teşkilatı'nda ise İl Genel İdaresi, İlçe İdaresi ve bölge teşkilatları yer alır. Bu programda Türk İdare Teşkilatı'na hakim olan ilkelerin neler olduğu ve İdare Teşkilatı'nın merkezi idare ayağının hangi birimlerden oluştuğu sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, İdare Hukukuna Giriş ders kitabının İdare Teşkilatı ünitesinde yer almaktadır.